Böyle eski bir bezin içine çıkı yapmış anam. Hatta içine anam süpürge tohumu da atmış. Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Ülper Yılmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sesim birazcık değişik gelebilir. Boğazlarım ağrıyor arkadaşlar. Geçen hafta köye gitmiştik. Oradan gelince hava değişimi mi oldu bilmiyorum. Bayağı bir boğazlarım ağrıyor. Yutkunamıyorum. Sizler nasılsınız? İnşallah benim gibi hasta değilsinizdir. Bugün ben bahçeye indim. Şöyle biber dallarını temizleyeceğim. Yolacağım artık. Bunlar dökmüyor arkadaşlar. Havalar da soğudu. Şöyle tohumluk patlıcanlar falan vardı. Onları koparacağım. Bunların tohumlarını alacağım arkadaşlar. Çekirdeklerin içleri dolsun diye son zamana kadar beklettim. Hala bazı patlıcanlar, bazı biberler böyle dalları yeşil yeşil, bazıları sararmaya başladı. Çok nadir çiçek var ama onlar da dökeceğini sanmıyorum artık havalar soğuduğu için. Temizleyeyim dedim. Temizledikten sonra buraya yeşillik ekeceğim ekmesine ama birazcık çamur gibi. Yağmur yağıyor, tam tavlanmasını beklerken tekrar yağıyor derken birazcık aslında yeşillikler geç kaldı. Şimdiye kadar çıkması lazımdı. Biber dallarını temizledikten sonra bakacağım çamur değilse tohum saçıp çapalacağım. Patlıcan biber dallarını temizlemeye geçmeden beraber ektiğimiz bakla, soğan, sarımsakların da son halini sizlere göstereyim. Soğanları gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir büyüdüler. Şöyle yaprakları geri kıvrılmış. Bunların yapraklarını biçeceğim. Şuralardan makasla keseceğim. O yine patlıyor. Böyle sarımsakların da durumu bu şekilde. Onlar soğanlara göre biraz daha cılız. Yağmur da yağdıkça sertleştirmiş. Hemen şöyle baklalara geçelim. Güneş çok fazla olmadığından mı bilmiyorum. Birazcık böyle cılız cılız. Boyları arkadaşlar bayağı 30 santim kadar olmuş. Ama yanlara dallanmamış. Böyle yukarı doğru çığmışlar baklalar. Köye gittiğimde anama söyledim. Dedim ki baklaların durumu böyle böyle yukarı doğru çığdılar. Tek dal şeklinde. Anam da dedi şöyle köklerine yakın kes makasla. O 2-3 tane patlar dedi. Şimdi onların dallarını da keseceğim. Burada da daha önce birçok kez çektiğim lif kabağından kudret narı var. Lif kabağı gitti ağaçların başına doğru böyle çöreklendi arkadaşlar. Bir tane bile lif kabağı vermedi. Kudret narları güzel maşallah. Hem ben hem de komşular yararlandık. Zeytinyağına bastık mide ağrıları için. Hala yeni yeni döküyor. Şöyle çiçekleri var. Şu sarı olan kudret narının çiçeği. Havalar serinleyince tazelendi. Şöyle ağaca doğru sarıyor. Diğeri de lif kabağı. Kudret narları da şu anda bu şekilde. Bir taraftan sararıyor, bir taraftan bol bol döküyor. Çok güzel oldular.
Burada da var bir sürü arkadaşlar. Şöyle yeni yeni çıkıyor. Burada var. Şöyle gidelim. Şöyle minik minik dökmüş. Yine şurada demirin arkasında var bir tane. Burada var. Küçük, bu daha yeni dökmüş. Böyle bir taraftan çiçek açıyor, bir taraftan döküyor. Yağmur yağınca havalar da serinledi. Böyle tazelendi. Hala gidiyor demire doğru. Maşallah maşallah. Buradaki kuru ağaç dalları da fasulye sırığı. Baharda fasulye ekersem buraya şimdiden hazırladık. Eşimin bir tane müşterisi getirmiş bunları. Biberlerin bazılarını almıştım ben tohumluk. Hala şöyle kırmızıları var. Kırmızı olanları. Şunlar kapya biber. Bayağı bir topladım bu sene. Biberler güzel oldu maşallah. Verimi güzeldi. Mesela şu dalında kurumuş artık tohumluk bıraktıklarım. Bunları alacağım. Yukarıda bıçakla içini kesip çekirdeklerini çıkartacağım. Şöyle hala yeşil olanları da var. Şunların hepsi tohumluk bıraktım. Kurumuşlar dalında. Hala yeşil yeşil. Yolduklarıma da bir taraftan bakıyorum biberleri var mı diye. Biberleri olan varsa kopartacağım onları. Çöpe gitmesin. Bu patlıcanı yolmayacağım arkadaşlar. Şöyle kıracağım. Yeni yeni filiz çıkarmış. Bu saatten sonra patlıcan olacağı için değil, böyle bahçede yeşillik olsun diye bırakacağım. Diğerlerini yoluyorum. Alaç olmuş, alaç.
Baharda diktik. Şimdi de söküyoruz. Neredeyse benim boyuma yakın. Havalar soğumasına rağmen şöyle ince ince tazecik dökmüşler. 2-3 tane biber dalı, 1-2 tane de patlıcan bırakacağım. Bakalım ne olacak denemek için. Şu da yeşil, pek güzel. Onu da bırakacağım. Şurada bırakacağım. Şöyle. Şunu yolayım.
Şunu da yolacağım. Arkadaşlar şu kenardakileri bir de bu kenardakileri denemek için bırakacağım. Bakalım soğukta ne zamana kadar bu şekilde kalacaklar. İzmir'de çok fazla öyle kar falan yağmıyor. Yağsa da tutmuyor. Ama kuru soğuğu fena oluyor. Burada evin kuytusunda olduğu için belki çok fazla etkilenmez. Deneyeceğim bakalım ne zamana kadar bu şekilde yeşil kalacak. Bu saatten sonra biber dökmez ama ben böyle bahçede yeşillik kalsın hem de bakalım ne zamana kadar duracak soğukta denemiş oluruz. İnternette görmüştüm. Bahçeden söktüğü biber dalını saksıya dikiyor, buduyor. Ertesi sene vermeye başlıyor tekrardan. Aslında denemek lazım. Bunlar kalsın. Bunlar da fesleğen şöyle. İki tane, iki tane de orada var. Şöyle yerinde kalan, dökülen yaprakları da tırmıklayacağım. Toprağa bakacağım. Ağırsa ekmeyeceğim. Ağır değilse yeşillik tohumu, tere, roka, marul saçıp çapalayacağım arkadaşlar. Önce bir temizlemem lazım. Geçen seneden hayvan gübresi var burada. Tekrardan atmayacağım. Şu anda yok zaten elimde hayvan gübresi. Atsan zararı olur mu? Olmaz. Daha sıcak tutar hayvan gübresi. Bir an önce tohumlar çıkar. Ama dediğim gibi şu anda elimde yok arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar yeter. Temizlik. Baklaların durumunu sorduğumda hem anam hem de birkaç tane daha teyze aynı şeyi söyledi. Makasla veya bıçakla toprağa bir iki parmak kala kes dediler. Tekrardan patlayacakmış bakalım. İnşallah patlar. Şöyle aralarda bitmeyen yerleri var. Oralara da aşılayacağım. Anam dedi ki onları kesmediğin zaman upuzun uzar. Sonra da kendiliğinden kırılır dedi. Kırılan yerlerden kuruyunca da olmuyormuş tekrardan. Patlamıyormuş yani. O yüzden kestim. Bakalım patlayacak mı? İleriki günlerde tekrardan nasıl olduğunu sizlerle paylaşırım. Şimdilik bu şekilde arkadaşlarım, değerli takipçilerim. <laughs> Kestim baklalar da bu. Bunları atacağım. Şimdi soğanlarımızdan akşam yemeği için birazcık kopartacağım. Şöyle arkadaşlar, burası tertemiz. Mis gibi, gönül rahatlığıyla bunları yeriz Allah'ın izniyle.
Hem tel çekili, şöyle telin boşluk kalan yerlerinden izmarit falan giriyordu. Rüzgarla çöp giriyordu. Eşim oralara harç çıkarmış. Kenara doğru böyle tellerin kenarlarına, alt kısımlarına beton atmış. O kısmını ben çekemedim, okuldaydım. Ben okuldayken yapmış eşim. Hem şu kuru dalları falan temizlemiş. Böyle yapınca hem alttan kedi girmiyor hem de çer çöp girmemiş oluyor. Gayet güzel oldu. Şimdi toprağa da bakayım. Toprak tavlandıysa yeşilliğimi de ekeyim. Aslında dediğim gibi daha erken ekilebilirdi. Yeşillik şu anda çıkmış olurdu. Yağmurlar arka arkaya yağdığı için, yani toprak tavlanmadan tekrar yağdığı için o yüzden ekemedim. Allah'ım afetsiz, bol bereketli versin inşallah. Sularımız bol olsun. Barajlarımız dolsun. Biz yeşilliği eksek de olur, ekmesek de olur. Yani bir hafta, iki hafta geç ekeriz. Hiç sorun değil. Ben bunların çoğunu keseceğim arkadaşlar. O tekrar patlayacak. Bunları akşam yemeğinde şöyle pilavın yanında güzel olur. Bu sene biberlerim bayağı bir verimliydi. Turşu yaptım, kuruttum. Hatta dolaba bile attım. Arada böyle pazardan alsak da çok da fazla almamış olduk. Günlük yemeğe böyle koparıp koparıp iyi oldu. Sevgili arkadaşlarım, şunlar da kalsın. Sarımsaklar birazcık cılız duruyor. Niye bilmiyorum. Belki de sonradan güzel olur. Bunları gökliğe yemek için, yani tazesini yemek için ekmiştim ben. Baş için ekmedim. Yiyemezsek kalırsa baş için yerinde olur. Fesleğenler soğukta kurumaya yüz tutmuş artık. Bunlar çok fazla dirilmedi. Aslında ben saksıya ektiğim zaman daha çok büyüyordu. Burası yağmur yukarıdan vurdukça toprağı sıkılaşmış. Şöyle çilek güzel olmuş, yeşil yeşil. Buradaki çiçeğimiz de böyle soğanlı bitki. Bunlar yolduğum dallar sevgili takipçilerim. Patlıcan biber dalları. Bu patlıcanımı da bıraktım. Şöyle çok güzel duruyor. Kıyamadım ben buna. Sarardığı güne kadar böyle kalsın bakalım. Bir zararı yok, ziyanı yok. Şuradan çiçek açmış. Bak soğukta dökememiş, kurumuş. Biraz önce de belirttiğim gibi yeşillik kalsın diye seviyorum böyle bahçede yeşilliği. Hem de denemiş oluruz bakalım.
Hangi aya kadar böyle yeşil kalacak. Bir tane de burada biberim çiçek açmış. Bakalım dökecek mi? Bu da gövdesinden filizler çıkarmış. Buna da kıyamadım. Bunu da bıraktım. Şöyle tohumluk ayırdım. Biber ve patlıcanlar, içinde yeşil olanlar da var. Kırmızıları tohumluk ayıracağım. Çekirdeklerini alacağım. Bunlar da makasla biçtiğimiz soğan yaprakları.
Şöyle tohumları göstereyim sizlere. Bunların bazılarını anam köyden gönderdi gelip gidenler. Bazılarını yine köyden gelirken anam bana koydu. Şöyle fasulye tohumu var. Pardon, bu bakla. Şöyle bakıyorum, dışından belli oluyor. Şu fasulye tohumu. Şu bakla. Şu yine başka fasulye cinsi. Böyle eski bir bezin içine çıkı yapmış anam. Şunları da daha önce ben gittiğimde getirmiştim. Haşhaş tohumu, marul tohumu. İçinde ıspanak var mı bilmiyorum. Karışık olması lazım. Hatta içine anam süpürge tohumu da atmış. Maydanoz, tere, roka tohumu. İnternete sipariş vermiştim. Onu da kargoda sorun çıktı. Eski adrese gitmiş. Sonra oradan geri gitti falan derken ben de iptal ettirdim. Geç kalacak diye. Bunları eşim ziraattan almış. Şöyle yaklaştırayım kamerayı, göstereyim sizlere. Yine şu da anamın gönderdiği marul tohumu var içinde. Biraz da ıspanak var galiba. Birer yemek kaşığı kadar olsa yeter demiştim. Eşim de ona göre almış. Şu ıspanak tohumu kısaltmasını yazmış ıs diye. Keçeli kalemden yazdığı için dağılmış, okunmuyor. Şu marul yazmamış ama belli oluyor zaten marul tohumu. Şuna da R harfi yazmış. Roka. Bunda da D harfi var. Bu ne bilmiyorum. Şu anda toprak dediğim gibi ağır. Şöyle çamur duruyor arkadaşlar. 1-2 gün daha bekleyeceğim. Tavlanması için daha sonra ekeceğim. Bunların hepsi ekilecek. Şöyle anam asıldığı yerden vermişti. Haşhaş tohumu. İçinde haşhaş taneleri var. Gobayla falan vermişti böyle asıldığı yerden. Canım anam böyle emek emek bunları şöyle çıkılamış, ayırmış, bana göndermiş. Hepsini bir araya toplayayım. Bir iki gün bekledikten sonra toprak güzelce tavlanır. Sonra da ekeriz arkadaşlar.
Bahçenin son durumu bu şekilde değerli takipçilerim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Abonelikler tamamen ücretsizdir.
Bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.